Bakım onarım serimizin bu bölümünde 2011 model Toyota Corolla ile birlikteyiz. Aracımızın sol ön davlumbazını değiştireceğiz. Daha önceden yapılan bir bakım onarım işleminde davlumbazı yerine geri takarken klipsleri eksik takılmış ve araç seyir halindeyken davlumbazın ön kısmı rüzgarın da etkisiyle yerinden çıkıp tekere sürtmüş ve tabii ki davlumbazın bir kısmını teker sürterek bitirmiş. Davlumbazlar basit yapıda olmasına rağmen araç üzerinde önemli bir göreve sahiptir. Tekerden savrulabilecek yabancı cisimlerin ve yağmur suyunun aracın mekanik ve elektronik aksamına ulaşmasına engel olur. Ayrıca teker ve yol seslerinin kabin içinde duyulmasını büyük ölçüde engeller. Bu araç için yeni bir davlumbaz aldık ve hiç zaman kaybetmeden aracımızı hidrolik krikolar ile kaldırıp gerekli güvenlik önlemlerini alıyoruz. Krikolar aracı kaldırmak içindir, havada tutmak için değildir. Hiçbir zaman bir krikoya güvenerek aracın altında işlem yapmayın. Mutlaka sağlam bir kriko standı ile aracın ağırlığını destekleyin. Yaklaşık 1300 kilogram olan bu aracı güvenli kaldırmak için 3 tonluk krikolar ve 3 tonluk kriko standı kullanıyoruz. Ağırlığı standın üzerine bindirip krikolar ile destekliyoruz. Şimdi tekerimizi güvenli bir şekilde sökebiliriz.
Hand on the wheel, got my pistons pumping, all 800 horses running. Oh baby. 125 in the middle of the night, got my engine thundering.
Normalde bijonları aracın tekeri yere basıyorken gevşetmemiz gerekir. Ama Einhell markasının Impaxo model 400 Nm tork gücüne sahip darbeli somun sökme ve sıkma tabancası ile birkaç saniye içinde tekerimizi sökebiliyoruz. Bu tarz uygulamaları sürekli yapıyorsanız mutlaka sahip olmanız gereken bir ürün. Davlumbazımıza ulaştık. Davlumbazın aldığı hasarı rahatlıkla görebiliyoruz. Görevini yerine getiremeyecek bir hale gelmiş ve eksik olan klipslerin yuvalarını da görüyoruz. Bu klipslerin yenilerini aldım. Yeni davlumbazımızı taktığımızda hiçbir klipsin eksik olmadığına emin olmamız gerekiyor. Her bir bağlantının davlumbazı yerinde tutmakta önemli bir rolü var. Sökme işlemine mini lokma takımı kullanarak buradaki küçük çamurluğu sökerek başlıyorum. Bu aksesuarı yerinde tutan 3 adet civatası var. Her birini kolayca sökebilirsiniz. Üçüncü civata ise hemen alt tarafta bulunuyor. Bu küçük çamurluklar ilave aksesuar olarak da satılıyor. Aracınıza takmak isterseniz montajı da bu kadar basit. Rahatlıkla takabilirsiniz. Çamurluğumuzu söküp çıkarttık. Şimdi davlumbazı sökmeye başlayabiliriz. Birçok araçta aynı şekilde sökülüp takılıyor. Davlumbazı yerinde sabit tutan civatalar, vidalar ve klipsler vardır. Her birini dikkatlice söküp çıkartıyorum.
Lost my best friend to 23, she left her body and hovered above me. I saw no shadow, I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt the glow. The warmth inside me, it kept me
Bizi zorlayacak olan bazı klips modelleri var. Takması kolay, sökmesi bir o kadar zor. Klipsleri sökmek için bir sete ihtiyacınız olabilir. Klips sökmek çok sabır ve dikkat isteyen bir iştir. Sağlam klipsleri kırmadan sökmeye özen gösterin. Aracın orijinal klipsleri sonradan takacaklarımızdan daha kaliteli olabiliyor.
If I fall, break my bones, I will scream even louder, 'cause I'm not dying alone.
Klipsin orta kısmını trim levyesiyle hafiften dışarı doğru çekiyoruz ve metal levye ile dikkatlice söküp çıkartıyoruz.
Left her body and hovered above me.
Davlumbazı yerinde tutan tüm bağlantıları zarar vermeden söktüm ve davlumbazımızı dışarı aldık. Davlumbazın ön tarafında küçük bir bağlantı braketi var. Bu braket sayesinde aracın tampon kısmına bağlanıyor ve bu araçta yaşanan sorunun tekrar yaşanmasına engel oluyor. Bu braketi 3 adet cıvata yerinde tutuyor. Bunları söküp yeni davlumbazımızın üzerine takacağız. Bu araçta bu braketin olduğu kısım da tampona sabitlenmemişti. Araç bu şekilde kullanılmaya devam edilseydi davlumbaz tekerin altına girebilir ve aracın kaportasına bile zarar verecek hasarlara sebep olabilirdi. Eski davlumbazımızın üzerindeki kaporta klipslerine de zarar vermeden söküp çıkartıyoruz. Bunlar oldukça kaliteli. Kurtarabildiğimiz kadarını kurtarıp yeni davlumbazımızın üzerine takıyoruz. Yeni davlumbazımızın üzerine takılması gereken kaporta klipslerini takıp davlumbazımızı ait olduğu yerine yerleştiriyoruz. Ve doğru davlumbaz olup olmadığına emin olmak için bağlantı noktalarını kontrol ediyoruz. Bazen araçların model yıllarına ve donanım paketlerine göre bile farklılıklar olabiliyor. Davlumbazı birkaç bağlantı noktası ile şimdilik yerine tutturuyorum. Ön taraftan bağlantısını yaparak arkaya doğru ilerleyeceğim. İlk olarak ön taraftaki braketi davlumbazın üzerine takıyorum ve alt taraftan ön tampon ile bağlantısını yapacağım. Aracın alt tarafında bağlantı yuvalarını rahatlıkla bulabilirsiniz. Davlumbazımızı yerinde tutan cıvataları ve vidaları taktık. Şimdi ise klipslerin yuvalarının doğru hizaya geldiğine emin oluyorum ve eksik klipsleri tek tek yerlerine takacağım. Bunun için küçük bir klips setim var. Eksik klipslerimizi yerlerine takıp tekerimizi ait olduğu yerine takabiliriz.
Davlumbazın eksik bağlantısı kalmadığına emin olduktan sonra tekerin montajını yapıyoruz. Bijonları elinizle yerlerine oturtmadan asla tabanca veya başka bir aletle sıkmayın. Her bir bijonu yerine takıp elinizle birkaç tur çevirin ve rahat döndüğüne emin olduktan sonra yerlerine sıkın. Bijonlar yalama olmaya çok müsaittir. Bunları yalama yapmak canınızı sıkabilir. Bu sebeple elimizle belirli bir seviyeye kadar rahatça çevirip ortalama 100 Nm tork ile yerlerine sıkıyoruz. Daha fazla sıkmak pek doğru değildir. Yolda kalma gibi bir durumda beden gücünüz ile bijonları sökmekte zorlanabilirsiniz. Daha düşük tork değerlerinde sıkmak da pek doğru değildir. Bijonlar gevşek kalırsa sürüş güvenliğini tehlikeye atabilir. Bu durumlara dikkat ederek tekerimizi yerine taktık ve küçük tozluk çamurluğunu teker aracın üzerindeyken nasıl takabileceğinizi göstermek istiyorum. Bu aksesuar sonradan takılabiliyor ve bunun için tekeri sökmeniz gerekmiyor.
Alışmış abi. 20 yıl. O kendi kaynar zaten. Bunu bir kere yağmurda kullan.
Şimdi bu küçük çamurluğumuzu yerine takabiliriz. Davlumbazın üzerindeki 2 adet civatayı ve alt taraftaki 1 adet civatayı sökerek çamurluğu yerine oturtuyoruz ve civataları yerlerine geri takıyoruz. Bu kadar basit bir montaja sahip. Bu işlem için tekeri sökmemiz gerekmiyor. Bu montajı bir yarım anahtar kullanarak bile yapabilirsiniz. Bu çamurluğun görevi ise çamurlu havalarda tekerden sıçrayacak ve aracın kaportasını kirletecek yağmur suyuna engel olmaktır. Bazılarına göre çirkin bir aksesuar olabilir ama güzel bir işleve sahip. Çamurluğun ve davlumbazın montajını tamamladık. Aracımızı yere indirip teker ile davlumbazın temas edip etmediğini kontrol edebiliriz artık.
Giderken o ses yapıyor. Döndürünce bir şey yapmıyor da.
Tam tur sağ, tam tur sol yap. Biraz geri al. Dediğin gibi çukurlarda biraz fazla belli ediyor o. Al biraz geri.
Arabaya vur. Kamera var ama.
<laughs>
Bilmiyorum da ağaca vurmuş galiba.
Tam sağ yap. Tam sol yap.
Tamam, çok güzel.
Bu videoluk yapacaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.